Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde su basmandan bahsedeceğiz. Su basman nedir? Amacı nedir? ideCAD'de su basmanı nasıl tasarlarız gibi sorulara birlikte cevap arayacağız arkadaşlar. Dilerseniz öncelikle su basman nedir buna bakın. Su basman arkadaşlar binamızın şu zemin kotunu doğal zeminden daha yükseğe yapmaktır. Yani arkadaşlar şu toprak kotumuzu, zemin kotumuzu sıfır kabul edersek binamıza şurada gördüğünüz gibi merdivenimiz var. iki ila üç basamaklı merdiven girişi vererek yapıyla doğal zemin arasında şöyle kalınlığı da elli ila seksen santim arasında olacak şekilde arkadaşlar kot farkı bırakmaktır. Tabi bu elli ila seksen santim arkadaşlar binamızın yapılı lokasyona göre değişiklik gösterir. Peki su basmanın amacı nedir? Binamız arkadaşlar sudan ve nemden veya su gibi diğer dış etmenlere karşı korumaktır arkadaşlar. Tekrardan şu görselimizi açayım. Burası bizim doğal zeminimiz arkadaşlar. Şurası elli ila seksen santim olacak şekilde su basmanımız. Şurası ise arkadaşlar döşememizin üst kotu, yani binamızda bastığımız yer bizim su basman kotumuz. Su basman bu arkadaşlar. Şimdi gelelim ideCAD ekranımıza. Bunu ideCAD'de nasıl çizeriz? Bunu ideCAD'de tasarlarken arkadaşlar su basman perdesi şeklinde tasarlıyoruz. Öncelikle perde komutunu aktif ediyorum. Daha sonra arkadaşlar şuradan perde ayarlarıma giriyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim kat kotumuz üç metre. üç metre ise arkadaşlar biz atıyorum elli santimetrelik su basman perdesi yapmak istiyoruz. Üst kot veriyoruz arkadaşlar. Eksi iki yüz elli deyip tamam diyoruz. Sonrasında arkadaşlar yapımızın şu şekilde etrafını çevreliyoruz. Tabi burada kirişlerimiz gözüküyor. Onlar gözükmesin, daha kolay çizelim diye mimari plana gidiyorum. Yaklaşıyorum arkadaşlar ve şuradaki kolonumda tekrardan perdeyi aktif edelim. Eksi iki yüz elli. Tamam. Çizmeye başlıyorum arkadaşlar. Kaçıklığımı içeriye verecek şekilde başladım. Aynı şekilde devam ediyorum. E S C ile komuttan çıktım. Şöyle arkadaşlar yapımızın içerisi için de su basman yapmanızı tavsiye ederim. Şu şekilde girdim. Yine kolon kaçıklığı kiriş gibi ortadan olacak şekilde burasını çizdim. Aynı şekilde farenin orta pan tuşuna basıp komutu tekrarlıyorum. Space tuşuyla kaçıklığımı ayarlıyorum. Ortaladım. Geldim kolonuma bıraktım. E S C tuşuyla komuttan çıktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar su basman perdelerimizi ideCAD'de tanımlamış olduk. Buradan arkadaşlar tabi burada bir ayar yapmamız gerekiyor. Çünkü bu bize taşıyıcı sistem seçiminde analiz kısmında sıkıntı çıkaracaktır. O yüzden şu şekilde perdemi seçtim. Sağ klik yaptım. Hepsini seç dedim. Üzerine çift tıklayabilirsiniz veya arkadaşlar klavyeyle C T R L E deyip bunun ayarlarını açabilirsiniz.
Burayı açtıktan sonra arkadaşlar üst kotumuz eksi iki yüz elli idi. Statik betonarme kısmına geliyoruz ve burada arkadaşlar su basman tüm katlarda devam etmeyen perde seçeneğini aktif edip tamamlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar su basmanımızı ideCAD'de tanımlamış olduk ve üst katlarda devam etmeyen su basman perde şeklinde de tanımlamış olduk arkadaşlar. Böylece su basman dersini burada bitiriyoruz arkadaşlar. Sonraki derslerimizde farklı konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.